Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray için heyecan verici gelişmelerle karşınızdayız. Eğer henüz abone olmadıysanız, hemen butona basmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Şimdi, Okan Buruk'un Dursun Özbek ile yaptığı kritik görüşmeye dalalım. Okan Buruk, son dönemde Galatasaray'ın teknik direktörü olarak önemli bir rol üstleniyor. Geçtiğimiz günlerde Dursun Özbek ile yaptığı toplantıda, gelecek sezon için kadroda yapılması gereken değişiklikleri masaya yatırdı. Buruk, yeni sezon için yıldız oyunculara ihtiyacımız var, diyerek, kulübün hedeflerini net bir şekilde ortaya koydu. Taraftarların beklediği büyük transfer bombasını patlatmak için hazırlıklar başladı. Galatasaray, bu sezon hedeflerine ulaşmakta zorlandı. Süper Lig'deki puan durumu, Cimbom'un ne denli bir revizyona ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Özellikle Avrupa kupalarında daha başarılı olmak isteyen sarı-kırmızılı ekip, mevcut kadrodaki eksikliklerin giderilmesi gerektiğini biliyor. Buruk'un isteği, kadroya katılacak yeni isimlerin sadece yetenekli değil, aynı zamanda Galatasaray ruhuna sahip olmaları yönünde. Sadece saha içinde değil, saha dışında da büyük bir etki yaratacak. Mevcut kadroda en çok ihtiyaç duyulan pozisyonlar arasında defansif orta saha ve kanat oyuncuları bulunuyor. Geçtiğimiz sezon yaşanan sakatlıklar ve performans dalgalanmaları, Buruk'un bu pozisyonlara takviye yapma isteğini artırdı. Taraftarlar da bu durumu yakından takip ediyor. Acaba yeni transferler kimler olacak, diye soruyorlar. Bu sorular, stadyumda yankılanırken, Galatasaray'ın geleceği ile ilgili endişeler de artıyor. Okan Buruk, Dursun Özbek ile gerçekleştirdiği görüşmede, mevcut oyunculardan bazılarını da değerlendirdi. Özellikle genç yeteneklerin takıma kazandırılması gerektiğini vurguladı. Bize enerjik, hırslı ve yetenekli oyuncular lazım, diyerek, gençlerin potansiyelinin farkında olduğunu gösterdi. Buruk'un bu yaklaşımı, taraftarları umutlandırıyor. Acaba altyapıdan yeni bir yıldız mı doğacak, sorusu, sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. Galatasaray'ın mevcut kadrosunda eksik görülen alanlar, sadece pozisyonlar değil, aynı zamanda takımın genel kimyasıyla da ilgili. Geçtiğimiz sezon yaşanan tartışmalar ve uyumsuzluklar, oyuncular arasındaki bağın zayıflamasına neden oldu. Bu durum, taraftarlar arasında büyük bir hayal kırıklığı yarattı.
Herkes, yeniden bir araya gelebilecek miyiz, diye düşünmeye başladı. Okan Buruk'un bu konudaki kararlılığı, taraftarları yeniden heyecanlandırdı. Kısacası, Okan Buruk'un Dursun Özbek ile yaptığı görüşme, Galatasaray'ın geleceği için çok kritik bir adım oldu. Yeni sezon için hedefler netleşti, ihtiyaç duyulan pozisyonlar belirlendi. Şimdi gözler, yapılacak transferlere çevrildi. Taraftarlar, acaba bu sezon hangi yıldızlar Cimbom'un formasını giyecek, diye merak ediyor. Sizce Galatasaray'ın bu sezonki en büyük transfer ihtiyacı hangi pozisyonda? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi ikinci bölüme geçelim, bakalım neler olacak. Sevgili Cimbom taraftarları, hepinize merhaba. Bugün Galatasaray'ın geleceği hakkında çok önemli konulara değineceğiz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü Galatasaray'la ilgili her gelişmeyi sizinle paylaşmak için buradayız. Haydi başlayalım. Galatasaray, bu sezon ligde ve uluslararası arenada gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Ancak, Okan Buruk'un Dursun Özbek ile yaptığı görüşme, kadrodaki eksikliklerin daha da belirgin hale geldiğini gösterdi. Gelecek sezon için ihtiyaç duyulan yıldız oyuncular konusunda acil adımlar atılması gerektiği vurgulandı. Peki, bu eksiklikler neler? Öncelikle, defans hattımızdaki zaaflar gözle görülür bir şekilde artmış durumda. Geçtiğimiz maçlarda yaşanan sakatlıklar ve yetersiz performanslar, rakip takımlara karşı savunmamızı zayıflattı. Buruk'un, Dursun Özbek'e ilettiği mesajda, yeni sezon için bir stoper şart dediği iddia ediliyor. Bu durum, taraftar arasında büyük bir tartışma konusu oldu. Acaba, eski günlerdeki gibi bir stoper alabilecek miyiz? Transfer döneminde hangi yıldız isimler gündeme gelecek? Orta sahada da ciddi bir yenilenme ihtiyacı var. Takımımızın oyun kurma becerileri son dönemlerde sıkıntı yaşamaya başladı. Okan Buruk'un, bir oyun kurucu transfer etmemiz gerekiyor, ifadesi, taraftarları umutlandırırken, sosyal medyada da büyük bir yankı uyandırdı. Taraftarlar, kim bu yıldız oyuncu, sorusunu sormaya başladı bile. Belki de geçmişte Galatasaray forması giymiş efsane bir oyuncu geri dönecek mi? Hayallerimizdeki o büyük transfer kim olacak? Taraftarlarımız, sosyal medya platformlarında bu konularda oldukça aktif. Yeni transferler şart, yoksa bu sezonu unutun, diyenler de var, takımın ruhunu kaybetmesine izin vermeyin, diyenler de.
Galatasaray taraftarının heyecanı, her zaman olduğu gibi yine dorukta. Bu sene, transfer döneminde yapılacak hamleler, takımın geleceği açısından büyük önem taşıyor. Beklentiler yüksek, heyecan büyük. Özellikle, genç oyuncuların yanı sıra tecrübeli isimlerin de kadroya katılması gerektiği üzerinde duruluyor. Okan Buruk'un, takımın gençleşmesi şart ama tecrübe de şart sözleri, bu durumu net bir şekilde ortaya koyuyor. Taraftarlar, bu tecrübeli isimlerin kimler olacağı hakkında spekülasyon yaparken, transfer dedikoduları da hız kesmeden devam ediyor. Bakalım, bu sezon hangi yıldızlar Galatasaray'a katılacak sorusu, herkesin aklında. Önümüzdeki günlerde, Galatasaray yönetiminin nasıl bir yol haritası çizeceği merakla bekleniyor. Alınacak yeni oyuncular, takımın kimyasını değiştirecek mi? Bu sorular, taraftar arasında büyük bir merak uyandırıyor. Hepimizin umudu, Galatasaray'ın yeniden şampiyonluklar kazanacağı bir kadro oluşturması. Ama bu kadronun nasıl şekilleneceği, tamamen yönetimin elinde. Peki, sizler bu konularda ne düşünüyorsunuz? Hangi pozisyonlara transfer yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi ise gelecek bölümü bekleyelim. Galatasaray'ın geleceği hakkında daha fazla bilgi vereceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Sevgili Cimbomlu taraftarlar, hepinizi selamlıyorum. Bugün, Galatasaray için son derece önemli bir konuya değineceğiz. Okan Buruk'un Dursun Özbek ile yaptığı görüşme sonrası, gözler yeni transferlere çevrildi. Eğer henüz abone olmadıysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Galatasaray, bu sezon pek çok zorlukla karşılaştı. Özellikle kadrodaki eksiklikler, taraftarın yüreğinde bir yaraya dönüştü. Şu anda ligdeki puan durumu, hem takım hem de taraftar için oldukça kritik bir aşamaya girdi. Okan Buruk'un yaptığı açıklamalar, açıkça gösteriyor ki, önümüzdeki sezon için yeni yıldızlara ihtiyaç var. Sosyal medyada bu konuda oldukça hareketli. Taraftarlar, hangi isimlerin takıma katılacağına dair spekülasyonlar yaparken, umutlarını da tazeliyor. Okan Buruk'un Dursun Özbek'e ilettiği mesajlar, sadece kendi görüşleri değil, aynı zamanda taraftarın sesidir. Yeni sezon için yıldız lazım derken, aslında geçen sezonun acılarını unutturacak, takımı sırtlayacak, lider karakterde oyunculara duyulan ihtiyacı vurguluyor.
Galatasaray camiasının bir araya gelerek yeni bir sayfa açmasının zamanının geldiğinin de bir işareti. Sosyal medya, bu süreçte önemli bir platform haline geldi. Taraftarlar, Twitter, Instagram gibi platformlarda transfer beklentilerini dile getiriyor. Hangi oyuncuyu almak istersiniz sorusu etrafında dönen tartışmalar, bazen sıcak bazen de ateşli bir ortam yaratıyor. Bir yandan, şu oyuncu gelsin, bu takıma çok şey katar, yorumları yükselirken, diğer yandan bazı isimlerin transfer edilmemesi gerektiğine dair görüşler de var. Bu karmaşık ortam, taraftarın Galatasaray'a olan bağlılığını ve sevgisini bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu transfer beklentileri sadece istatistiksel verilere dayalı değil. Geçen sezonun bazı maçlarındaki performans düşüklükleri, taraftarın aklındaki soru işaretlerini artırdı. Örneğin, bazı oyuncuların formsuzluğu ve sakatlıkları, takımın genel performansını olumsuz etkiledi. Bu noktada, yeni transferlerin gelmesiyle birlikte, rekabetin artacağına ve takımın daha güçlü bir yapıya kavuşacağına dair inanç, taraftarları umutlandırıyor. Peki, Galatasaray için bu yaz transfer dönemi nasıl geçecek? Okan Buruk'un talep ettiği yıldızlar kimler olacak? İsimler üzerinde dönen spekülasyonlar, sadece birer tahmin değil, aynı zamanda taraftarın içindeki coşku ve beklentinin bir yansıması. Birçok ünlü ismin adı geçerken, bu isimlerden hangilerinin gerçekten takıma katılacağı büyük bir merak konusu. Bunun yanı sıra, bazı oyuncuların takımdan ayrılması da gündemde. Takımda kalacak olanların yanı sıra, yolların ayrılacağı isimler de sosyal medyada sıkça tartışılıyor. Bu durum, taraftar arasında bir belirsizlik yaratıyor. Kendi oyuncularımızı bırakmayalım, yeni gelenler de takıma uyum sağlasın, diyenler her zaman daha fazla ses getiriyor. Sonuç olarak, Galatasaray taraftarları için yeni sezon umut dolu bir başlangıç olabilir. Okan Buruk'un mesajları, sadece bir teknik direktörün talepleri değil, aynı zamanda camianın geleceği için bir çağrı niteliğinde. Bu yaz, Galatasaray'ın yeni yıldızlarla dolu bir kadro kurup, taraftarlarına unutulmaz anlar yaşatmasını umuyoruz. Peki, sizce hangi oyuncular Galatasaray'a en çok fayda sağlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, bu heyecan dolu yolculukta her an her şey olabilir. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Galatasaray için her şey daha yeni başlıyor. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın geleceği için heyecan dolu bir bölümle karşınızdayız. Bugün Okan Buruk'un, Dursun Özbek ile yaptığı görüşmenin yankıları sürerken, yeni sezon için transfer beklentileri tavan yaptı. Hadi gelin, bu konuyu derinlemesine inceleyelim.
Son haftalarda gündemi sarsan spekülasyonlar arasında, Okan Buruk'un "Yeni sezon için yıldız lazım" demesi taraftarları coşturdu. Buruk, takımın mevcut kadrosunun yeterli olmadığını düşünüyor ve bu durumu açıkça dile getiriyor. Peki, bu açıklamalar ne anlama geliyor? Gelecek sezon Galatasaray'ı neler bekliyor? İşte bu soruların peşindeyiz. Özellikle son dönemde yaşanan sakatlıklar ve form düşüklükleri, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük engellerden biri oldu. Bu nedenle, Buruk'un Dursun Özbek'e ilettiği mesaj, sadece bir istek değil, aynı zamanda bir zorunluluk. Taraftarlar, bu durumu sosyal medyada büyük bir heyecanla tartışıyor. Kim bilir, belki de yeni sezonun yıldızları, şu anda bilinmeyen isimlerdir. Transfer döneminin kapıları açıldığında, Galatasaray'ın hangi isimlerle anılacağını düşünmek bile heyecan verici. Geçtiğimiz sezon izlediğimiz bazı oyuncular, bu sezon içinde hedef göstermeye devam ediyor. Okan Buruk, genç yetenekleri takıma kazandırmanın yanında, tecrübeli isimlerle de kadroyu güçlendirmek istiyor. Bu noktada, Galatasaray'ın geçmişteki büyük transfer hikayeleri akıllara geliyor. Unutmayalım ki, her büyük takımın arkasında büyük yıldızlar vardır. Taraftarlar, sosyal medyada bu konuda yoğun bir şekilde fikirlerini paylaşıyor. Kimisi, hangi yıldızlar geliyor, merak içindeyiz derken, kimisi de takımın bu durumu sürdürülemez diyerek endişelerini dile getiriyor. Ancak bir gerçek var ki, Cimbom'un taraftarları her zaman umut doludur. Bu sezon yaşanan zorluklar, bir sonraki sezon için daha büyük bir motivasyon kaynağı olabilir. Sonuç olarak, Okan Buruk'un mesajı, sadece bir transfer isteği değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceğine dair bir umut ışığı. Önümüzdeki günlerde daha fazla gelişme yaşanabilir, bu nedenle gözümüz açık olmalı. Belki de beklenen o yıldız, henüz adını duymadığımız bir oyuncudur ve Galatasaray'a katılarak tüm herkesi şaşırtacaktır. Şimdi, Cimbomlu taraftarlar, sizce Galatasaray'ın kadrosuna hangi yıldız takviyeleri yapılmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, her fikir değerlidir ve belki de sizin yorumunuz, yönetimin dikkatini çeker. Cimbom'un geleceği için hep birlikte umutla bekleyelim. Son olarak, bu heyecan dolu sezon öncesi gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'ımıza ve birbirimize olan sevdamızla, yeni sezona coşkuyla girmeye hazır mıyız? Cevaplarınızı bekliyoruz.